Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartına geçmeden önce sevgili balıklar, sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Özel danışmanlık almak isteyenler beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Bakalım kartlarımız bizlere balık burçları için nasıl bir mesaj, nasıl bir işaret verecek? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Sevgili balıklar, bu mesajı hayatınıza göre alın lütfen. Peki tarot kartları bizlere sizler için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili balıklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kılıç Kraliçesi, Kupa Dokuzusu, Kılıç Şövalyesi, Tılsım Dokuzusu ve Güç Kartı. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, bir hayaliniz, bir dileğiniz var gerçekleşecek olan ve büyük bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Büyük bir gurur okşaması da yaşayacaksınız sevgili balıklar. Hiç beklemediğiniz, hani olacağından umut etmediğiniz bir hayaliniz, bir dileğiniz bu dönemde olacak ve bunun akabinde gelecek olan bir hareketlenme var hayatınızda. Özellikle de işle ilgili, maddiyatla ilgili arkadaşlar. Bir güç kazanma, kontrolü ele alma durumu yaşayacaksınız bunun neticesinde. Ve şaşkınlık da var. Çünkü olacağından umutlu değilsiniz diyor kartlarımız bizlere. Denge kartı, kılıç altılısı, ay kartı, mahkeme kartı ve adalet kartı. Şimdi sevgili balıklar, bazı korkularınız, endişeleriniz var. Ve maalesef ki bunlar gerçek oluyor. Ama şunu da içiniz rahat olsun. İlahi adalet çok çabuk bir şekilde tecelli edecek. Bakın siz e, bir işten çıkarılma durumu yaşamış olabilirsiniz ama bu geçmişte bir durum, bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bu dönemde size bunu yapan kişi veya kişilerle ilgili ortaya çıkacak olaylar, kulağınıza gelecek sözler var ve ilahi adaletin nasıl tecelli ettiğine şahit olacaksınız. Bununla beraber tamamıyla içsel bir huzur, içsel bir denge de yakalayacaksınız.
Sevgili balıklar. Bakın eğer haksız yere işten çıkarılmışsanız buna sebep olan kişi veya kişilerin de aynı şeyi yaşadığını duyabilirsiniz. Çünkü bir gitme, bir korku, endişe, ortaya çıkan olaylar, sözler ve ilahi adaletin tecelli etmesi. İçiniz rahat olsun sevgili balıklar, bir rahatlama yaşayacaksınız size yapılan bir haksızlıkla ilgili. Tılsım üçlüsü, tılsıması, araba kartı, ölüm kartı ve kupa yedilisi bir kart daha çekelim. Kılıç üçlüsü. Şimdi çalışan balık burcu arkadaşlar, kolektife niyet ediyoruz. Az önceki yorumların farklı, bu farklı. Yani o size uyar, bu uymaz veya tam tersine bu kısım uyar, onlar uymaz. Şimdi çalışan balık burçları, alacağınız bir fırsat, alacağınız bir haber neticesinde siz bir yer değişikliği yapacaksınız. Bir yolculuk var. Ve ölüm kartı diyor ki evet, bir bitiş, bir sonlandırma olacak. Karşınıza çıkan yeni fırsatla beraber ama bir kafa karışıklığınız, bir de kalp kırıklığınız var bu durumla ilgili. Yani o ortamı terk etmek zorunda bırakılmış olabilirsiniz veya e, emeğinizin karşılığını alamadığınız için yeni kapı, nasip kapıları kendinize aç, e, aramış olabilirsiniz. Çünkü gideceğiniz yerde gelir artışı ve daha iyi bir pozisyon, daha iyi bir şartlarda çalışacağınızın e, mesajlarını veriyor kartlarımız bizlere. Ama dediğim gibi giderken biraz kalbiniz kırık ve e, kafanız karışık bir şekilde gidiyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Bir de şu enerjiyi verdi bana kartlar arkadaşlar. İkili ilişkisinde e, çatırdamalar olan, sorunlar olan arkadaşlar. Bir gelecek olan destek neticesinde, güçlü bir kişiden gelecek olan destek neticesinde bir şeyleri tam yoluna oturtmuşken böyle siz tarafından verilecek olan bir karar netice, e, neticesinde arkadaşlar bir sonlanma olacak. Evet, bir kişi müdahale edecek, tam her şey yoluna girdi derken sizin bazı şeylerde kafa karışıklığı yaşamanız veya o kişinin size yaptıklarını unutamamanız neticesinde bir bitiş, bir sonlanma kararı vereceksiniz diyor kartlarımız bizlere sevgili balıklar. Bana bu enerjiyi de verdi kartlar. Kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kartların öngörüsünde yorumlarımızı çeşitlendirmemiz gerekiyor. Tılsım onlusu, tılsım ikilisi, şeytan kartı, tılsım yedilisi ve dünya kartı. Şimdi bu dönemde daha çok iş hayatınız, para hayatınız ön planda olacak sevgili balıklar. Bakın çalışıyorsunuz ama gelirim yetmiyor. Böyle bir endişe içerisindesiniz, bir çıkmaz içerisindesiniz, bir ikilem tedirginlik içerisindesiniz.
Ve diyor ki kartlarımız bizlere, ikinci bir gelir kapısı açmak istiyorsunuz ama cesaretiniz, korkunuz yok. Hani ikisini aynı anda yürütebilir miyim veya başarılı olabilir miyim? Dünya kartı diyor ki bu durumla ilgili bir tamamlanma süreci yaşayacaksınız. Ve umduğunuzdan çok daha güzel kazançlarınız olacak diyor tılsım onlusu bizlere. Bakın ikilem, tedirginlik ve korku var. Ama çok güzel nasibiniz var arkadaşlar. Ve bu süreç tamamen tamamlanıyor diyor kartlarımız bizlere. Ve sizler için beş kart daha çekelim sevgili balıklar. Tılsım şövalyesi, kupa ası, kupa dörtlüsü, kılıç yedilisi ve güneş kartı. Arkadaşlar güneş kartı tarotun şifa kartıdır. En pozitif kartıdır. Olumsuzları olumlu yapar. Bakın ee, ağır adımlarla ama ne istediğini bilen, kendinden emin bir şekilde e, toprak grubundan bir kişi arkadaşlar bu dönemde size bir adım atacak, duygularını dile getirecek. Ama sizden böyle bir e, isteksizlik enerjisi var. Nedeni ise bu kişiyle enerjinizin uymaması. Yani ya bu kişinin samimiyetini sorguluyor olabilirsiniz ya da bu kişiyi daha önceden tanıyor olsanız, hani tanıyor da olabilirsiniz. Hani onunla ilgili bilgi, bildikleriniz de sizi düşündürtüyor olabilir. Ama bu kişiyle ilgili böyle bir e, kötü enerji alıyorsunuz. Bir enerji uyumu olmuyor aranızda ve bakın güneş kartı doğru karar vereceğinizi söylüyor. Evet, biraz gururunuzu okşayacak bu kişinin duygularını dile getirmesi, sizin ayağınıza gelmesi ama böyle bir isteksizlik enerjisi var bu kişiyle ilgili sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.